Anneme ceza olsun diye bu ayaklarla gireceğim içeri. Ha gir gir de ayaklarını kırıp cebine koysun. Ya kızım tamam uzatma ya. Baba oldu artık? Ne uzatma ya? Feci olay çıkartacağım. Bir de sosyete pazarından aldım diye bizi kekliyor. Şey, ne yapıyorsun şey? Hayır, şimdi bu kadar mı kızacaksın? Sırf okulda seni rezil etti diye bu akıllı, uslu... ...normal kadın hiç kızılır mı ya? Gerçekten bak şu an biraz sinirim hafifledi. Ben sana bir şey diyeyim mi? Bence hiç belli etmeden... Baba, odalara kaçalım. Annem sıyırmış. Şşş, Şengül! Ya Şengül! Ay! Orhan ne yapıyorsun ya? Bir sabredemedin yani. Sahnemi bitireyim, alkışımı alayım. Ne diyorsun sen kadın ya? Allah Allah! Ne sahnesi? Kendini böyle deli gibi yapmışın. Haline bak. Ne yapıyorsun sen ya? Video çekiyorum. O kadar da diyorum size, salona geçin, içeri geçin diye. Mahvettiniz kostümü. Neyini? Kostümü. Ya böyle video çekiyorsun. kadın sesinin üzerine döşüyorsun, Sonra kostluyorsun ya. Madem o poster ya. Post olmasın o. Post, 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 hepsi aynı şey. Değil mi? Tabii canım. Kesin öyledir. Açalım. Anne bu giydiklerim de aynı sosyete pazarından mı? He canım beğendin mi? Anne. Bak zaten acayip sinirliyim sana. Rezil oldum bugün okulda senin yüzünden. Daha da yalan söyleme bana. Ne yalanı söylemişim? E bana giydirdiklerin Melisa'nın eskileriymiş. Ben bunu nerede öğrendim biliyor musun? Gerizekalı, belki herkesin içinde dalga geçince. Bak. Böyle geldim senin yüzünden eve kadar. Ayakkabılarla ne oldu? E, yediremedim kafasına attım. Ne yaptın? Kafasına Kızım sen deli misin? Pardon? Ya de geç Şengül Allah'ın aşkına ya. Kıza deli diyene bak. Sen kendini görmüyorsun herhalde. Daha da konuşmayacağım seninle Haberin olsun. İyilikten maraz doğar. Ya Şengül Allah'ın aşkına git şu üstünü değiştir bak. Karşımda böyle deli deli durma. Hadi git. Niye? Nebahat Hanım evde böyle gezince hiçbir şey olmuyor. Şengül gezince sıkıntı oluyor. Allah'ım ne olursun sen bana sabır bu kadına da akıl fikir ver ya Rabbim. Ne olursun. Bugün dünden iyi yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. ne de ışık aramakla geçecek